Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir yeni bir Scary Teacher. Scary Teacher'ı hazır yaptım. Hazır oldu. Hemen gir, videoya girdim, öyle başlatmak istedim. Scary Teacher bu arada buraya gelecek. O yüzden kaçıyoruz. Şuradan televizyon geldiği için kaçtım. Evet arkadaşlar, gidelim. Zıpla zıpla zıpla. Enerjim bitmek üzere. Bir enerji içeceği bulsam çok iyi olacak.
Evet.
Arkadaşlar hemen ben bulamadım. Scary Teacher orada takıldı. Gelmiyor şu an. Oyundayken olmuyor. Bu bölümü geçmemiz lazım. Şurada bizim bir tane balta bulmamız lazım. Balta diyorum, çekiç işte. Alayım bunu da televizyona atarım. Yanar mı bilmiyorum ama. Televizyonun olduğu odasına gitmemiz gerek. İşte burada bunlar. Şimdi geldi arkadaşlar. Nereye gitmemiz lazım? Bahçeden kaçıyoruz arkadaşlar. Yandı ama. Kazandık arkadaşlar.
Kazandık arkadaşlar.
Şimdi bunun devamını Brawl Stars'la kutlamak istiyorum. P U B G ile değil, müzikli bir Brawl Stars'la kutlamak istiyorum. Müziğimizde hayır diyorum şuraya. Meyde müzikler seçeceğim. Sefer yana yana seçeceğim. Geçmişe düştüğünü yana yana. Kararır gece gözlerim aman ne. Zıp diyelim ve Brawl Stars'ımıza girelim.
Geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman döndüm o yol.
Şunu bir durdurayım arkadaşlar. Bunun sesini kapatacağım. Zik zik. Yeni bir kutu aldım arkadaşlar.
Yana yana. Yalanın biri bin para aman, geçmişi düş yine yana yana.
Evet arkadaşlar, beni duyuyor musunuz bilmiyorum ama
Geçmişi düş yine yana yana.
burada bir kutu aldım ya.
Düşer
Burada kutu varsa sevineceğim.
yana yana. Hüzün keder Geçmişi düş yine yana yana.
Burada yokmuş kutu arkadaşlar.
Seven gider bir gün biter, hepsine küs yine yana yana.
Param yetmiyor. Kutu açıyoruz arkadaşlar. İnşallah abime çıktığı gibi bize de Spike çıkar. Aç bakayım Hamza. Yanımda da Hamza var.
Açtım.
İki yazdı. Çok altın verdi. Çıkmıyor.
Çıkıyor.
Çıkmıyor Hamzacığım, çıkmıyor.
Çıkmadı.
Müzikli diyecektim. Müziksiz oldu bu da. Miray. Şuradan birini alayım.
Gelmez inan.
Crow varmış. Crow.
Aman döndüm o yolları yana yana.
Sadece Crow varmış. Crow, Crow istedim işte ben.
Geçmişe düş yine yana yana. Kararır gece gözlerim aman,
Crow ve Max iyi olur.
Yalanın biri bin para aman, geçmişe düş yine yana yana.
Bu elden sonra tek tek oynayalım mı diyeceğim. Kim yenecek acaba?
Yalanın biri bin
Müziği kapatayım.
Büyük T V. T V T V.
İkisi de gizemli. Crow gizemli mi bilmiyorum. He, Crow efsanevi. Crow yardım et. Öldüm arkadaşlar. Bu videodan sonra
Kuyu yardım et yapma.
Crow da öldü. Şimdi tek tek oynayacağız, sonra oyun bitiyor. Bir takım beş sekiz maç yap. altı iki maç oynayacağız. Başım gitmiş. Üye aranıyor diyormuş. Olmazsa şuradan bir arkadaş seçeceğim. Gita. G T A. G T oynuyormuş. Buraya sohbet sesi alındı.
O şu göbeğe baksana la.
Tamam, videodayız Hamzacığım. Evet, sohbet sessiz alındı.
Sohbet Mehmet. Sohbet Muhammed.
Ha.
Sohbet Muhammed.
Tek kişi olunca açılıyormuş diyeceğim ki. Tek
Aman geçmişe düştüm ya.
tek
Hadi düşün yana döndüm yana yana.
maç atalı
Kayının Gözü yaman dedim aman yana yana.
mı? Tek tek maç atalım mı? Yazdım arkadaşlar.
Kayının gözü gözü yana yana.
Tek tek maç atalım mı yazdım. Bakalım.
Kayının gözü gözü yana.
Yazıyor mu diyecek.
Abi diyor. Kayının gözü gözü yana.
Tek tek maç atalım mı?
Atayım. Aç.
Sen iki dakika atayım, ben dostluk maçı kurayım.
Aç. Aç.
Dostluk maçında tek atayım. Tek.
Dur.
Tek.
Kapa.
Kapa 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 kapa.
Kapa.
Bu.
Kapa.
Şunu davet et.
Kapa. Ona da kapa.
Kapatmayacağım, onu davet edeyim.
Kaçmış.
Davet edemiyorum. Bunu davet edeceğim. Şunu aç da bakalım. Davet edilen diyor. Takımda diyor. Bunu da kapat. Hazır verdi. Ben de hazır verdim. Ve bundan oynayacağız arkadaşlar. Sonra da bakalım artık orada çıktı. Direkt hesaplaşma oldu arkadaşlar.
Ama
Bak orada. Onu şimdi ben bir öldürmezsem. Benim adım Büşra değil. Oyunda da Büşra ama oyunda adımı Zeynep yaparım. Gerçekten eski adımı yaparım. Eski adım Zeynep de. Çoğunuz bilir. Ne değişik adı varmış onda. Uzaktan vurmaymış. Demek ki uzaktan vurmasına. Seni bir öldürmezsem ben. Evet arkadaşlar, Hamza kapıyı açar mısın?
Tamam. Ahmet.
Arkadaş savaşçılardan biri. Bu Max, Max olmuş. Param gitti arkadaşlar. Param az oldu. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Bu hoşçakalın ve bay bay.